Gittiğinden beri düşünüyorum, aklım almıyor.
Neyi düşünüyorsun?
Neden gittiğini. Sinem görmüyor musun? Hiçbirimize iyi gelmiyor bu gidişin. Ne sana ne bana ne de çocuklara.
Ali ben anlatamıyorum galiba. Bizim o evde can güvenliğimiz yok.
Benden uzaktayken çocuklarım benden çalınca daha mı güvende oluyorsunuz? Mehmetcan'ın hali ortada. Yarın öbür gün Ece babam nerede diye sorarsa ne yapacaksın?
O zaman sen önce Ece'nin niye kaçırıldığını sor kendine. Olur mu? İnebilir miyim? İndirir misin beni?
Nusret amirim, hayırlı günler efendim.
Sağ olun Mehmet Beyciğim. Buyurun.
Ya bu rahatsız edeyim ama bilirsiniz durumu. Bir haber var mı bu kadından?
Maalesef Mehmet Bey. Hala arıyoruz. Size iyi bir haber vermek isterdim ama.
Anladım efendim. İyi günler. Esma anlaşıldı. Daha bir vakit rahat yüzü yok bize.
Çekilecek çilemiz varmış ağam. Ne yapak?
Allah büyük ağa, Allah büyük.
Ne olmuş abi?
Okulu kırmış manyak.
Ali, şu yeni işi konuşmamız lazım.
Sonra konuşalım Yeşim.
Ama çok önemli.
Yeşim ne olur.
Bülent, bu sabah finans müdürüyle konuştum. Durumumuz hiç de parlak değil. Eğer bu yeni işi almazsak yandık yine yandık.
İşin farkındayım. Farkındayım da adamın halini görmüyor musun? Cesaretin varsa git kendin konuş.
Ya bıktım ben bu adamın gelgitlerinden artık ya.
Efendim?
Sesin sinirli geliyor.
Rengin Allah belanı versin senin.
Öldüremedin beni Ali. Hayır merak ediyorum. Beni gerçekten öldürmek istedin mi?
Rengin, şu an hayatta en çok istediğim şey gebermen, sonra da hayatımdan defolup gitmen.
Öldüremezsin Ali. Öldüremezsin. Öldürmek sandığın kadar kolay bir şey değil.
Doğru, yapamam. Çünkü ben senin gibi katil değilim.
İyi. İyi, beni anlamaya başladığına sevindim. Yakında görüşeceğiz Ali. Şimdilik hoşça kal.
Ne ettiniz oğlum? Her yere dikkat ediyorsunuz değil mi?
Evet abi. Emrettiğin gibi. Her şey yolunda.
Allah'ım yarabbim nerede bu? Ah, sağ olasın Hamiyet.
Eyvallah ablam.
Afiyet olsun.
Tamam siz de böyle yoruluyorsunuz burada dikila dikila.
Yok canım, bizim yorgunluğumuzdan ne olacak yani? Bizim sevdiklerimiz iyi olsun, sağlıklı olsun. Biz dikilirik evvelallah.
Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Ne yaptın sen de yeni eviye alışabildin mi? Bak Sinem Hanım çok inattır ha, ben size söyleyeyim. Yani bu senin kesin adresinde olabilir yani.
Aman tövbe de. Allah yazdıysa bozsun.
Tabii canım. <laughs> Yani iki tane adamla aynı evde zor tabii.
Ya yok. Onlar pamuk pamuk. Asıl yeteki.
Ha <laughs> sen Nur Hanım'ı değilsen. Esma Hanım da hakkında hep güzel şeyler söyler, bilirim.
Tabii tabii ben de bilirim.
Ama sen onun <laughs> hakkından gelirsen.
Evelallah.
Çay da çok güzel olmuş ha.
Özel demledim.
Esma mı değilsen.
Deme yok. Ne özel demleyeceğim? Ben onun kalmış çaylardan verdim.
Nasıl yapacak Adnan Bey? Nasıl toparlayacak bu çocukları gene?
Vallahi bilemiyorum Mehmet Ağa. Sinem'i hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Tek kelime ettirmiyor bize ya.
Ben de konuştum Ali ile ama nafile. Sinem gitti, ben ne yapayım artık? İyi. Güya işin içinden sıyrılıyor.
Ya şimdi hakkını yemeyelim Ali'nin. Nur'a anlatırken duydum Sinem. Oturup konuşmuşlar. Ali dur gitme diye yalvarmış. Bizim kız Nuh demiş, peygamber dememiş.
Bağda da baban olsaydı, bağıma baban etmem meselesi.
Ah, o zaman siz Bağdat elçimiz Sabahattin Bey'i tanıyorsunuz herhalde.
Yani efendim, önce siz oğlunuzla konuşun bence. Benim kızımın olayların bu hale gelmesinde hiçbir suçu yok. Önce oğlunuz kendi hayatına bir çeki düzen versin. Kendi hayatını temizlesin, ondan sonra gelsin ailesini istesin. Bakın Esma Hanım, benim kızım benim göz bebeğim. Ben onu sokakta bulmadım, anladınız mı?
O nasıl laf öyle Nur Hanım? Peki ben oğlumu sokakta mı buldum yani?
Vallahi ben diyeceğimi dedim. Bu kadar. Benden bu kadar.
İyi mi oldu şimdi Nur Hanım? Çocuklar bir yerde, anaları bir yerde, babaları bir yerde.
Aman birlikte oldular, ne olduğunu gördük.
Yanlış yapıyorsunuz Nur Hanım. Zaten çocukların araları gergin. Bize düşen de aralarını bulmak.
Eğer kızımın, torunlarımın hayatı tehlikedeyse aralarını hiç bulmasak daha iyi.
Hadi ağam kalkak artık.
Niye acele ediyorsun Esma?
Anca giderik hadi.
Anlaşıldı. Emir büyük yerden.
Hanımlar ne derse artık o.
Efendim konuştuğumuz mevzularda yapacak bir şey varsa.
Merak etmeyin efendim. Bir şey olursa ben ararım sizi.
Memocan gel bir sarılak.
Bir daha ne zaman geleceksiniz?
Artık çiftliğe gelirsin sen yavrum.
Vallahi o da zor Esma Hanım. Çünkü eviniz çok uzak. Çocuğun okulu filan da var.
Hadi bir an evvel gidelim ha. Lafımı dilimde zor tutuyor. Hadi yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.